Fazla hasar artışı vermemişti bana. Deneyelim bakalım ya. Tamam. 2.5K vurdum abi. 1200 1200 ejderi de aldık. Güzel.
I love knowing my
Ne eşyası alacağız bugün? Tamam. Biraz geri çıkalım. En önde durmak istemiyorum daha fazla. Geldim.
Step lively now.
Şöyle birini yemleyebilir miyiz ya bak. Burada ward yoksa ben bu adamları yemlerim. Bak şuraya bir tane şunu atsam. Biri gelse bunu alsa. Alalım lan şunu. Bay bay. <laughs> Bu maçtan sonra çıkıp hemen Caitlyn oynamaya git dostum. Çünkü çok bozuk bu.